Evet, şimdi Fatih Aydın olayına geçeceğiz arkadaşlar. Fatih Aydın olayında da ilginç olaylar yaşanmaya devam ediyor. Biliyorsunuz Fatih Aydın e, biz geçtiğimiz e, Ağustos, özür dilerim Haziran ayında e, son dakika olarak geliştirdiği, haber verdiğimiz bir konu vardı. E, bu konuda Fatih Aydın otopsi raporuyla ilgiliydi. Otopsi raporunun e, açıklandığını, bununla ilgili bazı gelişmeler, neden bu yanmıyor? Ha. Bazı gelişmeler olduğunu biz dile getirmiştik. Hatta otopsi raporundaki bilgileri, ilk otopsi raporundaki bilgileri beni takip edenler bilir ki ilk buradan biz duyurduk. Yani bizim kanalımız Mustafa Kılıç kanalına abone olan herkes ilk duyanlar arasında. Ee, şimdi burada Fatih Aydın otopsi raporu açıklandı dedik aslında ama açıklandı iddiası başlığımızda bu var. Ee, bunu neden? Çünkü bana çok fazla e, mesaj geldi. Ya işte Esra Erol otopsi raporunu açıkladı. Esra Erol bu konuyla ilgili açıklama yaptı. Mustafa Bey siz niye yoksunuz? İşte artık gelin yayına da bunu açıklayın e, dediler diyen çok fazla, çok sayıda mesaj aldım. Bu mesajlara baktık. E dedik ki o zaman Fatih Aydın'la ilgili bir açıklama yapmak zorunda hissettik kendimizi ve bunu bir kez daha söyleyelim. Şimdi Fatih Aydın'ın e, otopsi raporu biliyorsunuz Haziran ayında e, açıklanmıştı. Ben Haziran'ın sonuydu galiba. Hatta tarih vermiştim. Bir hafta sonrası açıklanmıştı ve e, o bir hafta sonra açıklandığında e, ben de e, herkesten önce, daha kimseden duymamışken hepiniz, bütün yayıncılardan hemen hemen önce ben bunu paylaşmıştım arkadaşlar biliyorsunuz. Ve o paylaşım sonrasında da e, gerekeni yapmıştık. Yani o hani bizi takip eden, izleyen herkes yine herkesten önce söylemişti. Şimdi e, Esra Erol'un açıkladığı raporu bu kez daha buradan ben söyleyeyim. Şimdi Fatih Aydın'la ilgili yeni bir rapor açıklanmadı arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyelim. Hani beklediğimiz o geniş otopsi raporu açıklanmadı. Yani bir otopsi e, birinci ihtisas dairesine gönderilmişti. Çünkü kemik analizi falan yapılması için oraya gönderildi ve kemiklerden neden öldürüldüğü ortaya çıkması açısından. Ama yapılan ilk otopside şu söylendi. Dediler ki ya Fatih Aydın, hani dediler ya aşırı işte bu çocuk hani anne Rabia Aydın, baba çıktı, arkadaşlar çıktı. Yok efendim Fatih yasaklı madde kullanıyormuş, yasaklı madde etkisinde gitmiştir, orada baygınlık geçirmiştir. Hayatı öyle son bulmuştur yani dediler. Bununla ilgili çok ciddi iddialar gündeme getirdiler. Fakat otopsi raporunda şöyle bir şey çıkmıştı. Hayır dediler. Bir dediler kardeşim yasaklı uyarıcı madde yok Fatih'in bedeninde. Yani bu ne diyor? Fatih yasaklı madde kullanıcı, kullanarak aşırı dozdan ölmedi dedi bize açık açık. Fakat neden öldü diye sorunun da cevabını otopsi raporu bize vermedi. Yani neden öldüğüne dair bir otopsi raporu da henüz gelmedi. Çünkü birinci ihtisas dairesine gönderildi. Birinci ihtisas dairesinde de genel bir kemik analizi yapılacak ve acaba bir darbeye dayalı mı öldü? Çünkü vücut bütünlüğü de yoktu. Biliyorsunuz iskelet kalmıştı Fatih Aydın'da maalesef.
E, üzülerek söylüyoruz bunu ama artık konuşa konuşa normalleştirdik. Aslında çok da normal bir durum değil. E, ve Fatih Aydın'ın böyle bir bedeni olduğu için de e, çok net bir cevap veremedi. E, peki soruşturma neden devam etmiyor? Hani çok konuştuk, konuştuk ya. Şimdi şunu söylemek gerekiyor. Bir otopsi raporu aslında normalde altı ay, ortalama altı ay sürüyor. Yani altı ay içerisinde açıklanıyor. Şimdi Mart ayında bulunmuştu Fatih. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, beş ay ve Eylül. Yani biz Eylül ayında aslında otopsi raporunu bekliyoruz. Eylül ya da Ekim ayında, yani bu ay ya da önümüzdeki ayda e, otopsi raporunu bekliyoruz. E, genel otopsi raporunu ve Fatih Aydın neden öldü? Yani ölüm sebebi ne? Bu ortaya çıkacak. Peki şöyle bir şey söyleyeceğiz. Bak kardeşim ya, ölüm nedeni tamam ortaya çıkmadı ama ya Esra Erol'a çıktılar kardeşim. Esra Erol'a çıktıktan sonra bir sürü şey yaptılar. Ee, işte ifade verildi aslında. Birçok konu geldi, işte çelişkili ifadeler verildi, ifadeler değiştirildi, yalan beyanlarda bulundu, bir sürü yalan ortaya çıktı. Biri dedi ki Fatih Aydın'ı şuraya gömmüşler, sonra oradan çıkarmışlar, o dedi oraya almışlar, oradan çıkarmışlar, öbürü dedi yok efendim oraya atmışlar. Yok ben işte büyücüye gittim, bir hocaya gittim, hoca bana medyum dedi ki şurada denize yakın bir metruk binada falan, hani yer belirten açıklamalar var. E bunların hepsi şüphe miydi? Şüpheydi. Şahin Canbekli şüpheliydi, e, kuzenler e, şüpheliydi, İşte Ahmet Duran Kuzu şüpheliydi. Efendim e, onun arkadaşı vardı Yusuf şüpheliydi. E, zaten ifadeler birbirinden çelişkili, şüpheliydi. E, Fatih evde kıyamet kopmuş güya, yok efendim kavga ettiler, yok etmediler, yok Mahmut'la etti, yok e, Rabia'yla etti diyerek birçok çelişkili ifade vardı. Ve özellikle de mahalleden çıkıyor gidiyor, sadece bir yenge görüyor. Mahallede başka kimse Fatih'i görmüyor. Bunların hepsi ayrı bir şüpheydi. E, bir mesajlaşma iddiası vardı, telefonla konuşma iddiası vardı. Fatih'in arkadaşının, en yakın arkadaşının ağabeyi e, ve e, en yakın arkadaşlarından birinin ağabeyiyle Rabia'nın ilişkisi olduğunu ve bunu Fatih'in öğrendiğini, annesi bunun için kavga ettiğini, evdeki işte kombinin ve peteklerin değiştirildiği iddiası vardı. Evin boyandığı iddiası vardı. Yani senin çocuğun kaybolmuş, öldü mü ölmedi mi haberin yok, senin derdin evi mi boyamak? İşte bunların hepsi tartışılan konulardı. Yani e, aslında fotoğraf netti. Bazıları, birçok insan bir şeyleri çok gizlediği net bir şekilde belliyken neden yargılanmadılar? En çok biz bunu konuştuk, bunu eleştirdik. Yahu kardeşim polis neden bunları yargılamıyor dedik. Bu yargılamama konusunu şöyle ele alabiliriz arkadaşlar. Birincisi, daha önce de söylediğim gibi otopsi raporundan kaynaklı. Yani genel otopsi raporu kardeşim. Şimdi kayıp bürodaydı değil mi Fatih Aydın dosyası? Kayıp bürodaydı ya. Kayıp büroda olduğu e, için, kayıp büroda olduğu için şimdi ceset bulundu. Cansız beden bulunduğu için artık kayıp büro dosyayı kapattı ama cinayet büro henüz açmadı.
Neden henüz açmadı? Adli tıp raporu bekleniyor arkadaşlar. A T K raporu. Adli tıp raporu otopsi sonucu ortaya çıkarsa genel otopside ve e, şöyle söylenirse kardeşim bir, evet Fatih Aydın bir cinayete kurban gitmiştir denilirse raporda, bu minvalde bir açıklama şüphe oluşursa işte o zaman cinayet büro bütün olayı devralır. Peki cinayet büro devralırsa ne olur? Esra Erol, işte bizim programlar bize de çıktılar, konuştular ya. E, bize çıkan tanıklar, TikTok'a çıkan tanıklar, efendim işte Esra Erol'a çıkan tanıklar ve orada verilen röportajlar, yapılan açıklamalar, bunların hepsi ne yapılır arkadaşlar? Tek tek araştırılır. Ve bunlar tek tek izlenir, bilirkişilere gönderilir, bunların deşifreleri alınır ve bunlar ifadeye çağrılır. Bu ifadeye çağrılan kişi arasındaki çelişki ve çelişkili beyanlar ve şüphe uyandırıcı beyanların hepsi net bir şekilde ortaya çıkar ve soruşturma derinleştirilir cinayet büroda. Yani hani biri bağlandı, dedi ki ya ben görmüşüm, ben gizli tanığım kardeşim, bu adamı aldılar şuraya gömdüler, sonra buradan aldılar buraya gömdüler diye ifade verdiler ya. Ve bu verdikleri o ifadelerin hepsi teker teker gerçekleşir. Neden? Çünkü bu verdikleri ifadenin e, bu konuştukları yani ve söylenen beyanlar, yapılan e, beyanlar cinayet büro tarafından titizlikle araştırılır, soruşturulur. Ama adli tıp raporunda Fatih Aydın'ın öldürüldüğü, yani bir cinayete kurban gittiği, gittiği yönünde herhangi bir beyan, bilgi, tespit bulunamazsa dosya kapatılır. Bu kadar net. Yani muhtemelen Fatih'in başına bir şeyler getirenler şu an bunun duası içerisindeler arkadaşlar. Hani, hani inşallah e, çıkmaz da bir şey, kapanır gider dosya diyerek bence bunun duası içerisinde olduklarını e, düşünüyorum ve düşünmeye de sanki devam edeceğim gibi en azından bu konularda. Umarım, umarım hepimiz yanılırız ve tez zamanda Fatih'in e, şeyde e, katil ya da katilleri de ortaya çıkmış olur arkadaşlar diyelim. Ve yayını beğenip paylaşmayı unutmayalım. Şimdi peteklere kan sıçradı, ondan mı değiştirdi? Bunlar hepsi birer ihtimal. Ve bu ihtimaller de konuşulmaya devam edecek. Bu arada. E, çünkü şöyle bakıyoruz yani işte o zamanlar bir iddiaydı. Makbuş'un yayınına çıkan e, biri anlat. Aslında şeyle Makbuş e, şeyle konuşuyor. Baba Mahmut Aydın'la konuşuyor ve Mahmut Aydın diyor ki ya diyor e, bizim diyor peteklerimiz ve e, kombimiz gayet sağlamdı. Fakat Rabia tutturdu bunu değiştirelim diye ve değiştirmeye çalıştı. Ben de o zaman anlam verememiştim değiştirmesine. Çünkü hani neden değiştiriyorsun ki, hep sağlam diye. Fakat diyor bir usta çağırdı, ustayı ben tanıyorum dedi. Bir usta çağırdı, o usta eve geldi. Evdeki bütün kombi ve petekleri değiştirdi. Ve o petekleri değiştirirken usta çıktığında o zaman fark ettim ki bu kişi Şahin Canbekli'ydi.
Yani hani Şahin Canbekli hiç eve girmedi iddiası vardı ya. İşte olaya baktığınızda aslında eve girip çıktığı, Rabiaların yani o eve de girdiği ortaya çıkmış olmuştu. Ve bunu da ilk yine bu ekranlardan e, bizim farkımızla sizler dinlemiştiniz ve tartışmaya mal vermiştik. Yeni bir olay, yeni bir örgü açmıştık. Şimdi Fatih Aydın dosyasını takip ediyoruz, edeceğiz. Yani ben hani bırakmadım arkadaşlar. Hani bazı insanlar sanki ben Fatih Aydın dosyasını bırakmışım gibi e, düşünüyor ama hayır, e, bırakmadım. Takip etmeye devam ediyorum. Çok fazla soru geldiği için de Fatih Aydın otopsi raporu açıklandığıyla, ya işte açıklandı siz niye bilgi yapmıyorsunuz dedim de ben zaten Haziran ayında Esra Erol'un daha yeni açıkladığı e, bu raporu açıklamıştım. Çünkü neden? E, Esra Erol o dönemler tatildeydi. Muhtemelen ondan açıklayamadı ama biz ondan önce aldık, yayınladık, açıkladık ama e, şeyde Esra Erol yeni sezona yeni başladığı için de daha yeni yeni bunun açıklamasını yapma, e, yapmak durumunda kaldı değerli dostlar. Sizler de e, bu gelişmeleri takip etmek için yine bizi tercih etmeye devam edebilirsiniz. Akşam yirmi otuzda yeni konularla yine birlikte olacağımızı da duyuralım. Bunu bir kez daha hatırlatalım. Konu konuyu açar. Bakalım son hedef. Nasıl daha Fatih öldürüldü belli değil. İşte yani adli tıp raporu çıkmayana kadar, yani devletin işleyiş şekli bu. Biz ne kadar kalben hayır kardeşim bu çocuk öldürülmüştür, bu çocuk katledilmiştir buna inanıyor olsak da ortada bir gerçek var ve bu gerçek de şu, e, yani bir işleyiş var. E, o da e, maalesef yani adli tıp raporu ortaya çıkar, cinayet büroya dosya gider. Eğer öldürüldüğü ortaya çıkarsa cinayet büroya dosya gider ve cinayet büroya gittiğinde soruşturma yeniden baştan başlatılır. Onun e, şeyinde, onun e, ondan farklı bir şey de yapılamaz. Hani bunu bir kez daha en azından orada bildirmekte fayda var.